Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi B videosunun ardından çığ gibi büyüyoruz ve de şu an yirmi bir milyar olmamıza az bir oyun kaldı. İki oyunluk bir Miami kaldı. Bu videoda onu yapmaya çalışacağız ve şu an yeni açtığımız kulübü birçok kişi soruyor, kulüp alımlarını bıraktım mı diye. Şu an kulübümüze girelim. Arkadaşlar kulübün konumunu değiştirdim ve farklı ülke yaptık. İlerleyen zamanlarda ikisi bir arada kazandıracağız. Hem para kazandıracağız hem de çip kazandıracağız. Kulüp hediyesini veriyorum. Şu an tam tamına yirmi dört kişi var arkadaşlar. elli kişiye tamamladıktan sonra kulübü kapatacağım arkadaşlar. Bu kişilere yani iki kez ödül kazandıracağız. Yüksek yerlere geldiğimiz zaman iki kez ödül kazandıracağız arkadaşlar. Şu an on üç, on dört, doksan dört, elli altı konumundaki kulübe girerek sizler de ücretsiz bir şekilde çip kazanabilirsiniz. Ama bu biraz zaman alacaktır. Yani direkt yerinizi ayırabilirsiniz şu anlık arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz ve oyunumuza geçelim. Evet, şu an yirmi milyar dokuz yüz seksen milyon yedi yüz dokuz bin iki yüz kırk sekiz T L'miz var ve onu buradan on milyonluktan ve yirmi bir milyar yapıyoruz ve de görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp videoyu beğenmeyi unutmayınız.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go.
No time to be scared.